Kalpten her, her yerdeyiz, gönüllerdeyiz gibi bir sloganla çıktıydık. Gerçekten gönüllere girmeye çalıştık. Tabii bu seçim süreci satında veyahut da belediye başkanlığı sürecinde kalp kırdığımızda oldu ama elimden geldiği kadar geri toparlamaya da çalışıyorum. Ama şundan eminim, hayat çok kısa derler ya, ömür dediğin bir ezan bir sela, hadi git biraz sen de oyalan. Benim telaşem, benim kaygım, benim bu kadar agresifliğim veyahut da benim bu kadar çabalamam Yahşihan'a bir şeyler, hizmetler yapalım diye. Tabii ki şunu da diyebilirler, işte yaptın ama belediyeyi borçlandırdın. Evet, borçlandırdık. Borç yiğidin kamçısıdır. Borçlanmadan olmuyor. Ben en azından bu belediyeyi borçlandırırken alıp bir yerlere götürmedim. Yatırımlar ortada. Hatta ve hatta bugün itibariyle Yazı İşleri Müdürlüğü'ne talimat verdim. İçişleri Bakanlığı'ndan Yahşihan Belediye'nin teftiş edilmesi, özellikle imar, muhasebe ve fen işlerinin teftiş edilmesi konusunda talimat verdim. Yazı işleri yazacak, bakanlıktan müfettiş isteyeceğim. Ellerinde bilgisi, belgesi olanlar öyle kapı arkalarında, etek altlarında, hanımefendilerden özür diliyorum, böyle e, kovuklarda konuşmasınlar. E, delikanlılık sadece cinsiyet meselesi değildir, bir duruş meselesidir. Duruş gösterip gelip söyleyebilirler. Elinde bilgisi, belgesi varsa ben her şeye açığım. Hadi eyvallah demesini de bilirim. Çünkü ben onurlu yaşadım. Dik duracağız ama diklenmeyeceğiz. Hadi bakalım getirsinler. Ben İçişleri Bakanlığı'na yazıyı yazıyorum. Size de hodri meydan diyorum.